Aa, bu ses de nereden geliyor? Tıs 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 tıs. Ay aslan kükremesi mi bu? Kaplan mı? Nedir bu ya? Aa, çok ilginç sesler var evin içerisinde. Şunu da Kuzey'e götüreyim de bir bakayım bakayım ne yapıyor. Kuzey, evin içerisinde çok kötü sesler var. Duymuyor musun? Böyle tıs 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 diye sesler geliyor.
<laughs>
Sen duymadın mı anneciğim?
Duyuyorsun.
Kuzey'e gidip bir baksak mı, bir arasak mı acaba bu sesler nereden geliyor annem? Hadi kalk birlikte bakalım. Kuzey gel bakalım, içeriden mi geliyor bu sesler? Nereden geliyor? Birlikte bakalım seninle. Ya burada her yere baktım. Koltukların arkasına baktım. Tekrar bir daha bir bakayım. Hiçbir şey yok. Karton ket mi geldi diyorum. O da değil. Hiçbir yerde bir şey yok anneciğim. Yani koltukların arkasında, perdelerin arkasında bulamıyorum. Kuzey, bu ses nereden geliyor? Bulmamız lazım. Şu kapının arkasına bak bakalım Kuzey. Acaba oradan mı geliyor? Aç bakalım orayı. Aç aç anneciğim. Gel. Kuzey, orada da bir şey yok. Masanın altından mı geliyor? Bak dinleyelim birlikte. Duydun mu? Kuzey, duyuyor musun? Kuzey çok korkunç. Anneciğim gerçekten korkuyorum. Gel bir de bir de senin odana bakalım. Yani burada hiçbir şey yok. Sesin nereden geldiğini bulamadım. Bir de senin odana bakalım. Acaba buradan mı geliyor? Acaba şu yatağının arkasından mı? Anneciğim burada bir şey yok. Ama hala daha ses geliyor Kuzey. Kuzey, bir de senin kapının arkasına bakalım bakalım. Acaba burada mı? Kuzey nereden geliyor bu ses? Bulamıyoruz. Evde bir ses var. Şuraya bakayım. Yok, dolabından da gelmiyor anneciğim. Dolabında da değil bu ses. Ya nereden geliyor Kuzey bu ses? Nasıl bulacağız? Anneciğim hadi gel bir de bir de tuvalete bakalım. Banyoya bakalım. Işığı aç bakalım.
Tuvalette bir şey olmaz.
Kuzey çok korkuyorum. Ya buradan bir şey çıkarsa? Yok anneciğim yok. Burada da hiçbir şey yok. Kuzey ne yapacağız? Nereden geliyor bu ses? Ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl bulacağız biz şimdi bu sesi? Gel bir de dışarıya bakalım bakalım. Kuzey gel perdeyi birlikte açalım. Gerçekten korkuyorum. Bak sesler hala devam ediyor. Kuzey nereden geliyor? Nasıl bulacağız? Hiçbir şey bilmiyorum.
Anne.
Kuzey dışarıda da hiçbir şey görünmüyor. Ben sandım ki karton ket gelmişti ama o da yok ortalıkta. Görünürde yok annem.
Cartoon Cat hatta bize bir tane e, şey atmıştık. Kartona gidip bir bakalım mı?
Kuzey ona da bakarız ama ilk önce bu sesi bulmamız lazım Kuzey. Ya gerçekten nereden geldiğini bulamazsak ne yapacağız akşama kadar bu sesle birlikte?
Dur.
Ya gerçekten Kuzey ya nereden geliyor ben anlamadım. Efendim Kuzey gel bir de kapının dışına bakalım gel. Aç bakalım kapıyı Kuzey. Acaba dışarıdan mı geliyor bu ses? Kuzey aç. Ay burada da bir şey yok Kuzey ya. Burada da görünürde bir şey yok anneciğim. Nereden geliyor bu ses? Acaba asansörden mi geliyor? Yok asansörden de değilmiş Kuzey. Ya gerçekten nereden olduğunu nasıl bulacağız? Hala geliyor. Kuzey gel bir de yatak odasındaki kapının arkasına bakalım ama birlikte bakalım.
Aa anne burada da bir şey yokmuş. Gel yatağın arkasına bakalım.
Kuzey gerçekten çok korkuyorum. Buraya gelince sesler biraz daha yükseldi. Gel bakalım şöyle yatağın kenarına doğru bakalım. Kuzey. Kuzey, Catnap gelmiş. Kuzey kaç, hemen senin odana gitmemiz lazım. Kuzey inanmıyorum. Kuzey Catnap gelmiş. Ne yapacağız anneciğim? Eyvah Kuzey, biz bunu nasıl kaçıracağız evden?
Bence
Bu arada mır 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 mırlıyordu Kuzey.
<laughs>
Gerçekten çok korktum.
evet.
Nasıl biz bunu kaçırabiliriz?
Bence yeşil eleği kalıp ona elektriği fırlatabiliriz.
Kuzey biz onlardan bulalım. Burada yeşil el yok ki. Mavi kırmızı eli mi çağırsak acaba? Onlar gelip bize yardım etse acaba kovalayabilir miyiz?
Bence yes, yeşil el mavi eli çağırabilir miyiz peki?
Tamam o zaman sen telefonla ara hemen.
Tamam.
Ara hemen de ki maviye kırmızıya çabuk gelin de. Çabuk hemen anneciğim. Nerede senin telefonun? Heh, hemen bu numarasını ara oradan hemen. Hemen anneciğim.
Bir mavi el kırmızı el hemen gelmeniz lazım. Bize yardım etmeniz lazım.
Kuzey inanmıyorum, çabuk çağır hemen gelsin hemen. Catnap burada, onu kovalamamız lazım de.
Catnap burada.
Gizemli sesler geliyordu evin her yerinden baktık. Bir baktık ki Catnap gelmiş. Bize hemen gelin yardım edin.
Bir, bir baktık hemen Catnap gelmiş. Bize hemen gelin yardım edin.
Tamam Kuzey hemen geliyoruz.
Tamam.
Sen şimdi kapat.
Tamam.
Kuzey ay onlar gelene kadar burada duralım. Kuzey kapıyı kapat kapıyı kapat bari Catnap buraya gelmesin. Kuzey inanmıyorum. Ne yaparız? Ay Catnap kapıya mı dayandı acaba? Ay gıcır gıcır sesler geliyor. Bak. Hırr, hırr. Kuzey. Sen korkuyorsun değil mi?
Evet anne çok korkunç.
Kuzey ne zaman gelir acaba bu mavi kırmızı el? Dur, dur bir bakalım bakalım.
Ay çok da korkuyorum kapıyı açmaya. Aç bakalım dikkatli bir şekilde. Burada yok hala daha Catnap. Kuzey. Kuzey, Catnap hala burada. Hala burada duruyor. Kuzey koş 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 koş. Ay inanmıyorum ya, inanmıyorum. Ne yapacağız? Nasıl geldi? Nereden girdi bu bizim evin içerisine ya?
Camdan girmiş olabilir.
İnanmıyorum ya. Ah, kapı çalıyor. Galiba kırmızı mavi geldi.
Gel bakalım.
Hemen git sen kapıyı aç, onları içeriye al. Hemen aç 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 aç. Hemen girsinler, hemen girsinler. Çabuk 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 çabuk. Gelin mavi kırmızı el. Tamam şimdi. Oh oh be, geldiler sonunda.
Evet.
Merhaba Kuzey. Artık biz geldik. Sen hiç merak etme. Şimdi onu kovalayacağız. Buradan göndereceğiz. Hadi gel birlikte arayalım onlara.
Hadi.
Hadi gelin. Hadi hep birlikte arayalım Catnap'i. Nereye gitti bu? İşte buradasın. Seni buldum. Şimdi seni kovalayacağız bu evden. Senin bu evde ne işin var? Kuzey mavi kırmızı el de onu gönderemiyor. Sihirli kumandayla ışınlayalım bari. Şurada sihirli kumandayı hemen al. Hemen al Kuzey. Evet, hemen bas tuşa. Fıçık. Kuzey nasıl yok oldu gördün mü? Bir anda ışınlandı. Nereye gitti acaba?
Evet.
Mavi kırmızı el de bize çok yardımcı oldu. Gerçekten onlar olmasaydı Catnap'i kaçıramazdık. Nereye gitti acaba? Gerçekten çok merak ettim. İnşallah bir daha gelmez. Zaten bizim eve nasıl girdi, nereden girdi hiç anlamadım.
Evet, Catnap'in boyu zaten büyük değil mi?
Bu gizemli ses. Evet, bu ses nereden geliyor, nereden geliyor diye bir kontrol ettik. Bir baktık ki Catnap gelmiş. Ya mır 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 kı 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 diye sesler geliyordu. Aa, gerçekten çok korkmuştum ama iyi ki de onu sihirli kumanda ile birlikte ışınladık.
Hı hı. Evet.
Artık nereye gittiyse gitti. Biz de rahatımıza bakalım. Hadi şu mavi kırmızı elleri de gönderelim artık.
Belki belki Dog Day'in yerine gitmişti.
Tabii ki olabilir. Hadi mavi kırmızı el, siz de gidin şimdi. Yine gelirsiniz. Kuzey hemen gel. Hemen gel gidelim.
Anne, bu lavabo nerede acaba?
Labubu. Kuzey ben az önce gördük aşağıdaydı.
Önüme
Gel hemen gidelim bakalım. Ben de bilmiyorum neredeymiş. Çabuk hemen bahçedeydi. Bizim siteye gelmiş. Gidelim bakalım nerede bu labubu.
Acaba bizim siteye Nereye geldi değil mi?
Kuzey, nasıl buldu bu bizim evi? Gel bakalım, birlikte gidelim. Gel. Dur bir bakayım bakayım. Şu tarafta mıydı? Kuzey, işte gördüm onu. Orada. Labubu bizi sitede, sitede geziyor. Hadi gel şu tarafa doğru gidelim. Sanırım onu bulduk Kuzey. Gel koşalım peşinden. Kuzey. Nereye gitti? Şimdi buradaydı. Şimdi buradaydı. Onu görmüştük kapıdan çıkarken. Ne tarafa gitmiş olabilir? Bu tarafa mı gitti acaba?
Bence aşağıya gitti oraya.
Kuzey aşağıya mı inmiş olabilir? Aşağıda yok ya, görünmüyor hiçbir yerde. Acaba daha mı ileriye gitti? Ah, burada da bir bücür var, gördün mü?
Anne,
Kuzey çok tatlı. Kuzey ama ilk önce Labubu'yu aramamız gerekiyor Kuzey. Labubu'yu görmüştüm ya. Ah dur bakayım Kuzey. Ses geliyor.
Labubu geldi galiba.
Bu Labubu'nun sesi olabilir mi?
Evet.
Hadi gel hemen gidelim ileriye bir bakalım. Kuzey hadi gel, Labubu'yu arıyoruz ya. Gel Bücür bizimle gel, sen de peşimize takıl. Biz Labubu'yu arıyoruz ya. Nereye gitti? Şimdi gördük, buradaydı. Sesler hala daha devam ediyor Kuzey. Galiba Labubu ileride.
Galiba hadi gel bakalım.
Kuzey dur dur beni bekle. Yalnız gitme.
Anne, Labubu orada.
Hayır Kuzey, sen yanlış gördün. Orada değil. Bak sesleri daha ileriden geliyor. Daha ileriye gitmemiz lazım. Arkadan bir ses geldi. Kuzey, Labubu bizi kandırmış bu tarafta. Çabuk gel. Buraya doğru koşalım. Kuzey koş. Koş çabuk.
Müdür gelmiyor.
O gelmesin anneciğim. Gel çabuk, biz Labubu'yu bulmamız lazım. Kuzey biz onu nasıl gördük? Pencereden göründü bize. Ondan sonra kaçtı. İnanmıyorum. Labubu'yu yakalarsak buradaki kafese atmamız lazım Kuzey. Bak bak buraya kilitleyeceğiz, tamam mı Labubu'yu? Ki kaçamasın bir dahakine. Hadi gel.
E buraya yeni kilit koymuşsun.
Nereye gitti acaba? Kuzey bak Labubu bizim eve doğru giriyor. Eyvah Kuzey.
Hadi gel hemen peşine takılmalıyız.
Eyvah, acaba içeriye mi girecek?
Gel bakalım.
Kuzey hemen yukarıya çıkalım bakalım. Labubu acaba bizi kandırdı da eve mi girdi acaba Kuzey? Bizi kandırıp bizim eve girmiş olabilir.
Yapamadım.
Kuzey hemen şifreye gir.
Yıldız, yıldız, bir.
Evet.
Sonra sıfır.
Evet sıfır. Hemen hemen kapıyı açalım çabuk. Kuzey çabuk hemen gidelim. Bakalım.
Yoksa bizim eve mi çıktı acaba? Eyvah ya Kuzey, ya eve girip bir yere saklandıysa ne yapacağız? Kuzey ya eve saklandıysa çok korkuyorum.
İçeriden Labubu'nun sesi geliyor.
Sesi mi geliyor? Bir dinleyeyim bakayım.
Şarkısını açmış. Labubu.
Gerçekten de içeriden sesler geliyor ya. Çok korktum şu anda. Dur.
Şarkısını açmış.
Dur anahtarı takalım da girelim. Hadi kapıyı aç da bir bakalım Kuzey. Çok korkuyorum ya. Labubu ne için geldi ya? Bu bizi nereden buldu? Bizim siteye gelmiş dolaşmış bir de. Bizim evi bulmuş.
Anne içeriye saklanmıştır. İçerisi çok karanlık. Kimse açın. Hazır mısın?
Kuzey dur bir bakayım. Ay gerçekten. Hadi gel bir bakalım bakalım. Evde mi acaba? Yoksa bizim eve mi girdi? Kuzey. Sanki senin odandan ses geliyor değil mi? Senin odana doğru gidelim mi? Hadi gel. Kuzey önden sen git. Ben çok korkuyorum.
Labubu.
Kuzey dur. Ya senin odandaysa?
Bu dışarıdan sesler geliyor değil mi anne?
Kuzey inanmıyorum. Odanda hiçbir şey yok. Acaba dolapların içine girmiş olabilir mi? Dur dur. Dolapların içine bakalım. Hey, ya dolapların içine girdiyse? Burada yok.
İşte bu en gizli kapı.
Kuzey burada da yok.
Burada örümcek adam oynatıyorsunuz.
Kuzey duyuyor musun?
Hı hı.
Dışarıdan gelen sesleri duyuyor musun?
Evet. Hadi ben hemen bakmalıyım.
Kuzey acaba dışarıda mı? Eyvah Kuzey. Sen görebiliyor musun bir şey? Kuzey çok korkuyorum ya, bakma ya.
Annem orada.
Kuzey çok korkuyorum ya. Sen görebiliyor musun? Dur ben bir bakayım.
Anne ben görebiliyorum.
Kuzey, Labubu.
La bu la bu bu la bu bu
Bahçede. Bahçede duruyor Kuzey gerçekten.
la bu la bu bu la bu bu.
Dolaşıyor hala da. Eyvah hemen kapat. Hemen kapat camı Kuzey.